Arkadaşlar, bugün Payday ikinin birinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Serhat var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, kaydediyor bu sefer. Arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyor. Bunun sebebi e, video çekemiyorum. Az önce de kontrol ettim, gördünüz. E, şimdi Payday ikiye başlıyoruz. Bu bölümü biliyorsunuz C S'den.
Bir de bize eğer nasıl desem hani bizle beraber oyun oynamak istiyorsanız Skype adresimizden bize ekleyin, beraber oyun oynayalım.
Bu bölümü biliyorsunuz C S'den arkadaşlar, yıkım bölümü.
Aynen güzel görünüyor da biz ne yapacağız bakalım.
Ben şuralara bakıyorum. Giy baba maskeyi.
İyi de fazla gözükme etrafta bakayım. Arka kapıdan.
Para buldum da alamıyordum. O yüzden maskeyi giymek zorundaydım.
Oo, avuk çok şekil ha. Yeni aldım arkadaşlar da. O yüzden.
Haydi girelim Serhat.
Kanka girme, dur bak, sakin sakin.
Görünme, görünme. Hop hop hop.
Görünmeyin, görünmeyin, görünmeyin. Çıkın çıkın. Allah belanı.
Görünmeyin lan. Get down.
Yat aşağı, yat aşağı.
Get down.
Yat aşağı.
Bankayı soy.
Bağlayın da polisi aramasınlar.
Hop, vurmayın lan, vurmayın lan.
Vurmayın, bağlayın, polisi aramasınlar.
Hop şurada.
Oo geç.
Kamera kaydetti.
Ulan adamı üzerime aldım lan.
Burada bir yerde bir key card olmalı.
Keykar, aa şurada şurada gel gel.
O key card'ı al. Ben de şurada bir şey var, ona bakacağım. Çanta var lan burada.
Aldım keykar.
Açın şeyi. Açsanız oğlum kasayı.
Lan oğlum. Ketan ketan ketan. Çant. Ketan çantayı al gel.
Çanta bende.
Evet.
Bende de var. Çık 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 çık.
Ketandaki.
Bir dakika lan.
Hop ok tek. Tamam.
O ne?
Kanka benim geçen oynadığım bölüm de böyle. Bu çok uzun sürecek ama yapacak bir şey yok.
Ee, bu ne? Aa, duvar çekebiliyoruz. Duvar çekebiliyoruz da.
Ne ne lan?
Çık bakayım, şuraları kapatabiliyoruz. You need the boards. Bu ne ya? Hop, içerideler, içerideler, içerideler.
Of abi A U G'u çok sevdim. Ya sivil vuracağım şimdi. Çık git lan. Ya yat sen de ya. Arkadalar lan, arkadan geliyorlar.
Ben çatıya çıkıyorum.
Çatıya gel Avuklu.
Geldi mi?
Zoom yapıyor mu Avuk?
Yapıyor.
Tamam o zaman çatıda takılsın. Hadi bakalım.
Kazamız mübarek olsun diyor.
Oha lan adamlara bak.
Ne oldu?
Işınlanıyorlar bende. Ya. Avuklu ön tarafa geç. Ön tarafa geç.
Tamam.
<clears throat> Arka taraf bende. Beyler aşağıyı savunun, biz yukarıdan destek oluyoruz.
Aynen aşağı dedi.
Oha. Hop snip geldi.
Oo, sürü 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 geliyorlar.
Oğlum sen zoom yapamıyor musun onlara?
Yapıyorum da sürü gibi geldiler.
Hayır yapıyor musun diye sordum sana.
Kanka sinibi nasıl indireceğiz?
Nerede ya? Oha nerede oğlum?
Çatıda. Bende mermi de bitti.
Ova ölmek üzereyim.
Beyler yukarısı çok kalabalık. Oha kafadan.
Hah vurdum sonunda. Hayda.
Hayda yattık ya lan. Aa bende mermi bitti ha.
Yapacak bir şey yok aga, bende de yok. <clears throat>
Tamam. Ben bir aşağı inip geliyorum.
Şu benzinliğin var ya, patlaması lazım.
Oha ya, merdivenden indim canım gitti.
Oha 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 sen ne zaman geldin buraya ya? Oha oha ben de düştüm. Çantalar var lan şurada.
Çanta var harbiden lan. Neden var?
Gel gel bir tanesini al. Bag bilmem ne. Bakalım.
Şu şeyleri toplayayım da.
Ne ne çantası ya bunun?
Bilmiyorum ki. Boş ver, biz götürelim.
Burayı kapatmıyor.
Ne?
Hop.
Oğlum şunu düzelsenize. Bunu niye düzeltmiyorsunuz ya? Bunu niye düzeltmiyorsunuz oğlum?
Abi ne bileyim ben çanta taşıyorum ya. Ben ne yaptığımı bilmiyorum ki. Ben bu bölümde ilk defa oynuyorum.
Çantayı ben buraya bıraktım ha.
Adama gidiyorum ben. Geri zekalı gitti öldü orada.
Tuvalet sniper düşürdü beni. Çantaya yaparken.
Ya aga sen niye kendi başına oyun oynuyorsun ya? Abi sniper var her yerde, dikkat.
As yatırdı beni lan. Tam ayağa kalktım, zıpladım, havada yakaladı beni.
Sniper down. Got that fucking sniper.
Biriniz gelsin, on saniye var.
Lan oğlum onlar oraya değil ki, geri zekalılar ya.
S T üç hadi çabuk ha.
Şuradan lan geliyorlar, oradan kenardan. Vur onları. Ya geri zekalı ben kurtarıyorum zaten. Sen bir daha niye şey yapıyorsun? Bunun kaç saniyesi var? Nerede yazıyor?
Bakıyorum.
Ben çanta aldım.
yetmiş saniye var daha.
Of of of.
O değil, şu çantaları nereye götüreceğiz?
Yat abi yat. Ben saklandım, pustum.
Ben şu çantayı götürüyorum.
Öküz gibi tarıyorum ama ölmüyor. Bu bankada ne var oğlum? Devlet sırrı falan mı var? Ne var?
Aya. Ya yine attık.
Al işte.
Çok fena oğlum bu benim ya.
Abi. Ya geri zekalı ateş ediyorlar etraftan. Hala sizi kaldıracağım diyor. Serhat yatarsam seni döverim. Kaldır onu, onu kaldır.
Tamam.
Onu kaldır.
Kanka çok fena.
Tamam ben kaldırıyorum, kolla.
Of of.
Ay senin kollayacağın işe.
Silah mermisi yok, mermisi.
Bizde de yok oğlum, içeri kaçın. Aga dışarı çıkmayın, içeride kalın ya.
Açılmış. Oha. Bunları teker teker ben böyle şeyle mi açacağım?
Oba öldüm ben.
Ha, bunları teker teker mi açıyoruz böyle?
Evet kanka.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Harbi diyorum bak. Ben de öyle açtım.
Hepsini açtınız mı?
Aha.
Şaka olmalı ya. Böyle bir görev olamaz.
Ben dedim ya sana A, B, C, T. Bu yine az. Biri Z'ye kadardı. Neyse çantalı çantalı alıyormuşum.
Az mı? L'ye kadar lan bu.
Tamam üç üç tane alsan yeter herhalde. Götür onu kanka.
Dur oğlum, bir tane daha var. Açayım yani hazır açabiliyorken. Oğlum ne kadar oyalanırsak o kadar iyi. Siz gelirsiniz.
Tamam kanka.
Aha, bundan da resim çıktı. Hepsinde para yok demek ki.
Aynen bazıları fake.
Adam fuhuş yapmış, resmini koymuş.
Aha.
Geri zekalı benim açtığımı açıyor. Lan git başkasını aç. Onu ben açıyorum zaten. sekiz yüz T L.
Benim sesim sana az gelmiyor muydu lan?
Ne?
Benim sesim.
Yo.
Benim mikrofon üste doğru yatırmışım, unutmuşum.
Yo, normal geliyor.
Tamam o zaman.
Oğlum buradan altı yüz altı yüz beş yüz beş yüz para çıkıyor lan. Siz geldiniz mi?
Yok otuz saniye geliyor.
Çetan geldi. Baba şunları açın ya teker teker. Birisi kollasın, diğerleri açsın. Vallahi bunların yarısında var lan para Serhat.
Hafif hızlandıralım burayı ya.
Bakarız dur. Ah, boş çıktı. Ben bu parayı götüreyim.
Beyler biriniz korusun, diğerleri hep kasarsın hadi.
Oğlum kurşun yiyorum. Kurşun yiyorum.
Öldü.
Ya öldüm tabi abi, diyorum ki koruyun ya. Ya koruyun diyorum ya. Geri zekalılar. Gel Serhat yanıma gel, bırak ya gel.
Tamam dur.
Lan gelin beni kaldırın. Şunu da atalım, bitecek oyun. Gelin ya.
Ya nasıl oyun oynuyorsunuz bunlar?
Hadi git hadi.
Lan öleceğim öleceğim hadi.
Geliyor mu?
Lan kimse gelmiyor oğlum, bu da ölecek burada. Sen de gel. Öl. Ölüyorum. Öldüm Serhat. Tamam gidin saklanın, gidin saklanın orada. Gidin kasaları açmaya devam edin. Öldüm daha ben. Git devam et Serhat kasa açmaya.
Tamam.
Nah bu geri zekalı da öldü. O da öldü. Bir tek sen varsın. Bekle dayı. Bir, bir, bir dakika kırk saniye var. Bekle.
Tamam.
Ya mal herifler ya.
Hangisi açıldı lan?
Ya resim çıktı yine, bir şey çıkmayanlar var ya. Kolla kendini, kolla. Pusu yap ya. Gelirlerse şey yaparız. Abi kafasız herifler ya. Vallahi kafasız herifler.
Ha, sıçtık ya.
Ya kafasız herif ya. Ya diyorum ki bak biriniz koruyun diyorum, biriniz açın diyorum. Yok. Ya bunu tam arkadaşlarınla oynayacaksın ya, dört kişi.
Aynen. İşte diyorum ya, bizim şeylerimiz gelirse güzel olur. Abonelerimiz.
Adam gibi oynayan, oynayan adam lazım. O kırk beş saniyen var, bekle. Bunlar pustu seni bekliyor lan herhalde.
Herhalde. Pussunlar abi, bir şey olmaz. O çanta ne oluyor lan o çanta?
Hop smoke attılar kapıya. Kapıya smoke attılar, dikkat et. Geldi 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 geldi. Bekle, smoke dağılana kadar bekle. Oğlum onun dürbünü yok lan.
Var.
O ne oğlum, o dürbün değil ki, nişan.
kırk saniye kaldı.
Allah Allah.
<laughs>
Kafası. Ben doğacağım şimdi. bir sıfır.
Kanka tamam.
Hadi bakalım. Taktım maskeyi.
Sen dağıt orayı. Benim sırtımda çanta var mı?
Kimin?
Benim.
Yok. İstersen gidelim görevi yapalım.
Ne görevi lan?
Oğlum çantayı atsak bitecek görev.
Oo, büyük bir şey buldum dur. Kitap bu lan. Tamam gel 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 görev yapalım gel.
Koş koş koş. Bekle silah geç. Bekle silah geç. Bas baba, bas baba. Aha çanta yok.
Şurada çanta gel.
Hoppa.
Kanka üstteki sniper'ı sen indir. Tamam indirdim.
Görmüyorum. Arkada da var. Önde de var.
Tamam onu da indirdim. Hop.
Allah'ım yarabbim.
Ölümsüz lan bunlar. Ah.
Aha kurdum, bir şey kurdum oraya. Şunun üstüne at bakayım. Oğlum arabaya değil lan, şuraya kuracağız bir şeyleri. Dursun bakayım orada. Şurada bir çanta daha var uzakta.
Beyler yardım biraz. Beyler çantayı alıp gelin. Çanta var.
Ben alıyorum.
Biri benle gelsin korusun beni.
Gel gel gel. Çan Çan Ketan partinin yanına git. Party Shakers'ın yanına git. O çantayı getir, o çantayı getir. Aldığın yere geri koy çantayı.
Money, para aldım, parayı aldım.
Tamam kanka seni bekliyoruz biz. Tamam. Tamam.
Ne diyor?
Koydum dedi. Aha.
Ben vurdum yine bak.
Oraya koymayacağız ben. Ya ne yapacağız biz ya bunu? O ne lan?
Balonu açtım lan.
He, bunu göndereceğiz mi?
Evet, onu diyorum ya ben.
Bunun içine gireceğiz.
Person. Person ne? Person kişi. Allah Allah.
Ç- Çantaları buna doldur abi.
Allah'ım ya Rabbim, bunlar burayı sarmış.
Ne yapacağız ya biz?
Burayı sarmışlar lan. Açmaya devam, açmaya devam.
Açmaya devam değil mi?
Beyler hepiniz içeri gelin, açmaya devam. Bir kişi korusun. Bir kişi abi, bir kişi koruyacak.
Biriniz korusun bizi. Kapıda dursun, biriniz korusun.
on sekiz dakika oldu, hadi bakalım.
Buradan koruyorum bize.
Ya biz balonu uçuracağız da.
Ya Ketan gel kapının orada.
Aha parayı buldum, parayı buldun.
Ne?
Sen parayı buldun işte, kim o?
Ha ben ben.
Ha- Hayır oğlum. E S D de buldu.
Çan ben buldum oğlum onu işte.
Hayır, E S D de buldu diyorum.
Tamam kanka.
Haydi bakalım şimdi bir de buradan çıkması var.
Yardır. Beni koruyun, beni koruyun.
Koş koş arkandayım koş. Dur bekle.
O dışarıda adamlar var.
Sniper mı var?
O ne lan?
Uçağı aldı gitti.
Oo. Oo yattım. Lan şey nereye gitti? Balon nereye gitti?
Ney?
Balon.
Aldı götürdü oğlum, ne bileyim bir şey yaptı o.
Aha şeye gitti. Oraya götüreceğiz. Çanta çantayı alın, çantayı alın.
Gelin gelin şuradan. Şuradan gidelim gelin.
İçeri giriyorlar, içeri.
Tamam ben. Ya benim yanıma gelin. Beyler benim yanıma gelin, benim yanıma. Patron abi.
Oğlum gelemiyoruz ki, adamlar baksana.
Vurun şu sıvatı ya.
Vurdum ben.
Ben sürekli bir yerden yiyorum.
Yardım edin hadi. Abi nereden? Oha tokat attı.
Kapının arkasına. <laughs>
<laughs> Tokat attı lan.
Abi adam tokatlıyor.
Çılgın polis bizi coşturuyor.
Abi yanıma gelin yanıma, öleceğiz. Ya, ya yanıma gelin be.
Neredesin sen?
Ya karşınızdayım, karşınızda.
Neyse de partiyi kurtar.
Abi beni kaldırın, peşimden gelin, beni kaldırın.
Gelemiyorum ki.
Abi biriniz de gelmiyor ki. Ya biriniz de gelin ya.
Kurtarıyor mu sen o?
Kurtardı. Abi buradan gizli gizli gideceğiz ya.
Burası daha da kalabalık.
Hayır oğlum biz buraya geldik diye kalabalıklaştı. Yürüyün baba.
Koru beni.
Bir yerden birisi sıkıyor ama.
Beni koru kanka, beni koru. Bana sıkıyorlar.
Geç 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 geç, önüne geçtim benim.
Kanka şu ileridekileri vur kanka.
Ya şey onu koru, ketanı kaldırmaya geldim ben.
Oo yattım bile. E S de çantayı götür, çantayı.
Hadi Kevlar bitti.
Git git git. Oradan değil be.
Koş koş koş. At çantayı at. Tamam yürü yürü hadi gel.
Sniper var abi ya.
Bir tane değil ki, beş on tane birden var. Ah down.
Sniper vuruyor oğlum.
Nerede abi onun su?
<laughs> Adamlar sniper.
Lan oğlum bunlar. Ben biraz burada pusu abi.
Onları yukarıdakileri indir.
Yukarıdakileri görmüyorum ki indireyim.
Baksana sniper'a nerede?
As aşağı düştüm. Beyler çantaları atın buraya çabuk.
Bura ne lan? Ha, şeyden kaçıyoruz.
Beyler kanalizasyondan kaçacağız.
Beyler çabuk gidin hadi.
Aga bende can yok.
Bir çanta daha var oğlum.
Öleceğim. Öleceğim. Evet kevlar bitti.
otuz saniye sonra ben geliyorum.
Girin girin beyler girin.
Buradan da mı taşıyacağız ya? Oğlum burada durmak bir de can mı götürüyor ne? Geliyorum ben de.
Point of the return falan yazıyor.
O SWAT'lar var yine ya.
Abi yürüyün. Evet Yunus yattı.
Ya vurun şunları be.
Hepimiz yatıyoruz Serhat. Ya.
Kanka Avgun sesi bir şarkı vardı. Dın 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 ona benziyor.
Oğlum bizim buradan çıkmamız lazım. Süremiz var.
Aynen. üç saniye içinde çıkmazsak nana yedik.
üç saniye.
üç dakika pardon. Koşun abi koşun.
Oğlum burası çok kalabalık.
Buradan mı çıkacağız oğlum? Nereden çıkacağız?
Ya yürüyün abi yolun gittiği yere.
Ben mi bırakayım kalmadı.
Ne diyor lan?
Mermi kalmadı diyor herhalde. Bizde de çok yok.
Tabancaya geç ya.
Tabancada da
Yok.
Sen ne yapıyorsun hacı?
<laughs> Aynen ne yapıyorsun? Aha.
Kim açıyor? Sen açıyor musun?
Tamam ben açıyorum, ben açıyorum.
Beyler salın adam açsın. Arkamızdalar ama. Açınca söyle.
Açıldı abi.
Beyler açıldı, gelin.
Çabuk çıkmamız lazım bizim ama. Buldum buldum, çıkışı buldum. Çıkışı buldum, gelin.
Bekle.
Çantaları hemen alın.
Bekle. Çanta yok mu oğlum sende? Sen al.
Bende çanta yok.
Tamam yürü daha. Oğlum ben adamı kurtarmak için geri dönmüştüm.
Çık keten çık hadi. Git bak oraya bırak. Arabaya bırak. Gel kanka gel.
Abi. elli saniyemiz var.
Şu arabaya bırakın abicim hadi.
Lan gitmiyor. He. Go abi go.
Herkes buraya gelsin.
Herkes attı mı?
Herkes gelsin. Ve
Abi şükürler olsun ya, şükürler olsun.
kür.
Ya böyle saçma takımlar yok mu abi? İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bizimle oynamak isteyen varsa e, Skype'tan bizi eklesinler. Biz Steam'i veririz, sonra oynarız arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.